Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle aslında bir içerik çekmeyeceğiz. Ee, bir takipçim sormuş. Takipçim mi bilmiyorum ama önemli değil, sorulmuş mu sorulmuş. Şimdi Galaxy Pet'ler nasıl alınıyor size göstereceğim. Bundan davet etmeleri yapıyorsunuz, tamam mı? Mesela bakın, ben şu an ilk yirmi kişiyi davet ettim. Biraz büyük bir sülalem olduğu için. Neyse, şurada davet ete tıklıyorsun. Sonra WhatsApp'a giriyorsun işte. Şimdi büyük ihtimal etrafı bulanıklaştırmışımdır. Şimdi bir kişi seçiyorsunuz. O kişiye gönderiyorsunuz. O kişi de e, bu linke tıklayıp işte yüklüyor. Hmm. Şu an e, benim gönderdiğim kişi benim kendim az önce açtığım bir kişiydi. O kişi daha önce P K X'e hiç yüklememişse linke tıklayıp yüklüyor. Ve sonra oyunu kapatıp açıyorsun. Bir bakıyorsun işte burası gelmiş. Bu pet yuvalarından çıkıyor. Hatta şu an evde misafir var. Ee, ondan telefondan davet edeyim. Birazdan ederim. Ee, şimdi videoda etmeyeceğim çünkü benim işlerim var. Bu pet pot'tan çıkıyor. Benim pet pot açma videolarımı izlediyseniz de görürsünüz zaten. Önce mesela ben sırada bunu almam var. Bundan sonra da şunu alacağım. Sonra da işte diğer pet potlar gibi açıyorsun. İçinden çıkıyor ne çıkacaksa. Yani sıradan şeyi. E, hatta içinden çıkan petler de bunlar. Bende hepsi var. Bu şekilde altı tane pet çıkıyor. En değerlisi bu unicorn. Neyse, kanalıma abone olduysanız, like attıysanız hepinize bay bay.